Bilmiyorum, bugünlerde sevdiğini hiç beklemediği bir anda ahirete gönderen kardeşlerim benim hissettiğimi mi hissediyor? Elimdeki her fotoğrafın zamanını ikiye ayırırım ben. Babamlı olduğum günler, babamsız kaldığım günler. Fotoğraf karesinde babam yoksa yakıcı bir sitem yapışır yakama. Baban hayatta ama sen uzaktasın ha. Babanla görüşmek varken bak başkasının telefonuna bakıyorsun ha. Babanın yanında değilsin ve başka bir şehirdesin ha. Olacak şey değil. 2004 yılıydı. Haziran ayı. Babamın vefatına bir ay kalmışmış. Nereden bileyim? O günlerde bir yolculuktayım. Eğer o yolculuğun önemli bir kavşağında sola değil sağa dönsem doğruca babama gideceğim. Ama sola döndüm, yola devam ettim. O gün bugündür o yol ayrımına geldiğim her defasında içim kanar. Hesap sorarım kendime. Neden sağa gitmedin ha? Neden? Babamın vefatına bir ay kalmışmış meğer. Nereden bileyim? Aramızdan ansızın ayrılıveren sevdiklerimiz yokluklarıyla hayatımızın baş kahramanı oluverir. Öyle ki onsuz geçirdiğimiz her an, ondan uzak kaldığımız her mekan, ona ilgisiz durduğumuz her hal şaşırtıcı olur sonraları. Şimdi hayatta olsa babam, işler yoğun, bayrama gelirim inşallah der miydim? Babamdan cılız da olsa bir aferin alacağımı bilsem, yolculuklar için bir sürü geçerli geçersiz mazeret üretir miydim? Cevabı yine kendim vereyim. Hayatta olsaydı şimdi, babamın varlığı sıradan olurdu. Ve ben yukarıdaki sorulara evet derdim. Bekletirdim babamı. İşlerden sonrasına bırakırdım. Onun olmadığı yerlerde olmayı hakkım bilirdim. Onu aramadan geçirilmiş bir günü normal sayardım. Şimdi hayatta olan sevdiklerime davrandığım gibi davranırdım ona da. Varlığı sanki suçmuş gibi gözümden düşürürdü babamı. Yaşıyor olması sanki gereksizmiş gibi sıradan olurdu babam.
Garip ama gerçek. Şu anda ölecek olsalar her biri baş kahramanımız olacak sevdiklerimizle birlikte yaşıyoruz. Varlıklarını kanıksadığımız sevdiklerimizin öleceğini biliyoruz. Biliyoruz. Varlığımızı kanıksamış sevdiklerimiz de bizim öleceğimizi biliyor. Biliyor. Ama sanki inanmıyorlar. Sanki inanmıyoruz. İşte o kanıksamalar, o unutmalar, o inanmamalar hayatı hayat yapıyor. Sanki avcısına bakan vurulmuş ceylan gibi gözlerimiz. Bir o kadar güzel, bir o kadar açık, bir o kadar çaresiz, bir o kadar savunmasız, bir o kadar sessiz, itirazsız. Bir başka boyutu daha vardır bu duruşun. Her gün bir başkalarının baş kahramanı olan birilerinin aramızdan eksilmesi ve başkalarının baş kahramanlarına bizim hiç baş kahraman muamelesi yapmayışımız. Bütün ölüm haberlerinde eksilen mutlaka birinin sevdiğidir. Bütün ölüm haberlerinde ölen mutlaka o akşam kapı arkasında beklenendir. Bunu o kadar unuturuz ki, o kadar unuturuz. Çünkü çok ölüm haberi alırız gün boyu. Sayılara vururuz ölenleri. Bir ölü, iki yaralı. Üç ölü, beş yaralı. Ölen birinin kızı. Sabah öylesine okula uğurladığı can parçası. Hiç vazgeçilmezi, ömür boyu arayacağı. Yanında yeterince olamadığı için hep çırpınacağı. Ama bize göre sadece bir rakam o. Bir. Ölen bir kızın babası. Akşam evde beklediği rüyalarının adamı. Hep kucakladığı, hep kucaklamak isteyip de artık kucaklayamayacağı. Ömrünün her anında bir acı hıçkırık olarak yokluğunu bileceği, yüreğinde sessizce büyüteceği dipsiz bir uçurum. Ama bize göre yine kupkuru bir rakam o. Bir. Öğrenir öğrenmez de sıfırlarız o biri. Unutkanlığımız her defasında konfor sunar bize. Babasız kalmış çocukların acısına sağırlaşırız. Evladını toprağa koymuş ananın gözyaşına körleşiriz. O hançerler değmez hiç tenimize. O hıçkırıklar ulaşmaz göğsümüze. Herkesi kendi kuyusunda yapayalnız bırakırız. Vurdum duymazlığın ortasında, yumuşacık yastıklar arasında bir dünya kurarız kendimize. Ölüme uzaktır bu dünya. Ölenleri sadece rakamla sayar bu dünya. Hemen ardından da sıfıra indirir bu dünya.
Mahzun olmuş olacak gönüllere teselli sunmak için cebimde bir ümit yok. Ama bizim sıfır saydıklarımızı sayan biriyle tanıştırmak isterim sizi. Bizim hiç olduğu için acımadığımıza hepten acıyan, üstelik hiç olduğu için acıyan bir Rahman'ın ellerinde bulalım teselliyi. Rahman'ın acımasını anlamak için şöyle düşünelim. Küçücük bir kuş gördük diyelim. Yavru kuş. Belli ki annesinden uzakta. Acırız. Bir de fark ettik ki yavru kuşun bir kanadı kırık. Daha çok acırız. Az sonra gördük ki diğer kanadı da kırık. Daha da çok acırız. Meğer bir ayağı da kırıkmış. Daha da, daha da acırız. O da ne? Öteki ayağı da kırık. Daha, daha, daha da acırız. Az sonra kör olduğunu fark ettik küçük kuşun. Daha, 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 dahalar kadar daha acırız. Belki ağlamaya başlarız. Sonunda sağlam bir tek gövdesi olan kuşun ezilip gözden kaybolduğunu farz edelim. Öyle ki bizden önce yoldan silinmiş olsun cesedi. Acır mıyız? Hiç sanmam. Olmayan kuşa niye acıyalım ki? Acımamızı en çok hak ettiği anda kuşun birden acınası olmaktan çıkması garip ve insafsızlık değil mi? Doğrusu şu ki insanın şefkati, merhameti, acıması ille de bir nesne arar kendine. Nesne yoksa acıma başlamaz, merhamet gerçekleşmez. Acıyacağımız, acıdığımız, şefkat ettiğimiz her neyse ve her kimse önce var olmalıdır. Ondan sonra acımamız başlar. Uzakta da olsa bir annesi bile olmayan, kırık bir kanadı bile olmayan, kırık da olsa bir bacağı dahi olmayan, kör de olsa bir gözü bile olmayan, hiç olmayan bir kuşa acıyamıyoruz biz. Oysa Rahman'ın acıması kuşun en acınası hali içindir. Yokluğuna acır Rahman. Merhametiyle yoğu var eder o. Rahmetiyle olmayan kuşun dile gelmeyen varlık duasını kabul eder. Biz bir şeye ancak var olduktan sonra acırken, hatta hiç acımazken, o yokluğuna acır, yokluğuna merhamet eder de şefkatle, rahmetle yeni baştan var eder.
Şimdi yokmuş gibi uğramadığımız sevdiklerimize bizden daha çok uğrayan ve seven biri var. Kıymetini ancak yok olunca anladığımız sevdiklerimizi yokluğunda da kıymetli bilen biri var. Toprağa bırakıp da arkamızı dönüp sıcacık odalarımızda ancak gözyaşı dökebildiğimiz sevdiklerimizi topraktan merhametiyle kaldıracak, taze bir ten verecek biri var. Acımasın bir yanımız diye var olduğu halde hiç saydığımız o baş kahramanları yokluktan çıkarıp, unutulmuşluktan alıp baş kahramanı yapacak denli önemseyen biri var. O değil miydi bir zamanlar hiç yokken şimdi baş kahramanımız olan evlatlarımızı hazırlayıp ete kemiğe bürüyüp bizim ellerimize kucaklarımıza veren? İşte o biri var ve hep var, hiç yokmuş gibi unutulanlar içinde hep var. Biri var. Üstelik bir rakamıyla açıklayamayacağımız kadar biricik biri o. Ve var. Var. Var.